Herkese merhaba. Enerjinin korunumu konusuyla birlikteyiz. Dünyanın enerji kaynağı güneştir. Güneşten gelen ısı ve ışık dünyadaki hayatı oluşturur. Hayatın sürmesine devam eder. Güneşteki ısı ve ışık biterse, yani güneş sönerse dünyadaki hayat da sönecektir. Peki güneşin enerji kaynağı nedir? Güneşin enerji kaynağı her dakika içinde patlayan yüzlerce atom bombasıdır. Bu hidrojen reaksiyonları sonucunda güneş bir alev topu şeklinde bir meşale gibi yanmaktadır ve tüm uzaya ısı ve ışık yaymaktadır. Bunun bir kısmı da dünyaya gelmekte, gelmektedir, ulaşmaktadır. Tabii bu gelen ısı ve ışık sayesinde bitkiler fotosentez yapabilmektedir. Canlı hücreleri, işte biyokütle enerjilerini oluşturabilmektedirler. O zaman evrende enerji hiçbir zaman yok olmuyor ve enerji yoktan da var olmuyor. Güneşten gelen ısı ve ışık dünyada farklı enerji formlarına dönüşerek dünyada hayatı meydana getiriyor. İşte buna enerjinin korunumu yasası deniyor. Mesela şöyle yirmi beş Newton'luk bir kuvvet ile birinci şekildeki sürtünmesiz bir zeminde cismi dört metre ittiğimizi düşünelim. İkinci durumda da aynı yirmi beş Newton'luk kuvvet ile aynı cismi dört metre ileri iteceğiz fakat zemin sürtünmeli olacak. Birinci durumda yapılan işi hesaplayalım. İş kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. yirmi beş Newton'luk kuvvetimiz, yer değiştirmemiz dört metre. Toplam yüz jüllük iş yapmış oluyoruz. İkinci durumdaki sürtünmeli zeminde aynı işi yaparsak bakalım aynı sonuca mı ulaşacağız? Aynı yirmi beş Newton'luk kuvvet uygulayacağız. Fakat zeminin sürtünme kuvvetinden dolayı iki Newton'luk bir sürtünme kaybı yaşanacağı için net kuvvetimiz yirmi üç Newton olacaktır. Net kuvvetin yaptığı net işi hesaplamamız gerekiyor. Burada yirmi üç Newton'luk kuvvet dört metre sürüklediği zaman aynı cismi doksan iki jüllük iş yapmış oluyor. Aradaki sekiz jüllük fark ikinci sistemde sürtünme kuvvetinin yaptığı negatif iştir. Bu negatif işte, yani bu sekiz jüllük iş ısıya dönüşmüştür. Yani evrende enerji sadece form değiştirir, yok olmaz diyebiliriz. Şöyle, günlük hayatta sürtünmenin olmadığı bir sistem yoktur. Olamayacağı için de yapılan işin tamamı enerjiye dönüştürülemez. Örneğimizde de olduğu gibi mükemmel sürtünmesiz, yani birinci durumdaki, birinci örnekteki gibi mükemmel sürtünmesiz bir sistem dünya üstünde yoktur. Bir yamacın tepesinde bulunan araç yamacın en üstündeyken maksimum potansiyel enerjiye sahiptir. Araç aşağı doğru indikçe potansiyel enerjisi azalarak potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşüyor. Yani aracın hızlanmasına sebep oluyor. Tabii bu durumda da dikkat ederseniz mekanik enerji korunuyor. Enerjinin dönüşümü diyebiliriz buna. Bir diğer örneğimiz gene aynı yamacın tepesinde duran araç maksimum potansiyel enerjideyken yamaçtan aşağı sürüklenmeye başlıyor ve maksimum kinetik enerjiye ulaşıyor ve mavi kutunun içine girerek mavi kutu ile yavaşlayıp duruyor. Burada mavi kutunun içine girdikten sonra sürtünme kuvveti negatif iş yaparak cismin toplam, aracın toplam mekanik enerjisini sıfırlıyor ve aracın durmasını sağlıyor. Mesela belli bir yükseklikte bulunan cismimiz, kırmızı cismimiz bir numaralı seviyede duruyor. Yani iki H yüksekliğinde duruyor iken toplam enerjisi sadece durduğu için iki H yüksekliğinde potansiyel enerjisinden söz edebiliriz. Bu da M G iki H'tır. Kinetik enerjisi hareket halinde olmadığı için sıfır. Toplam mekanik enerjisi de kinetik enerji ve potansiyel enerjinin toplamı iki M G H. Bu cismimizi serbest bıraktığımız zaman aşağı doğru düşmeye başlayacaktır ve iki nolu seviyede iken Yani H kadar irtifa kaybetti ama zemine de H kadar yükseklikte. O zaman to-, potansiyel enerjisi M G H. Tabii en baştaki iki M G H'lık potansiyel enerjisi, enerjisinin bir M G H'ı kinetik enerjiye dönüştü ve cisme de V hızı kazandırmış oldu. Şu an için gene toplam mekanik enerji korunuyor. Hala iki M G H. Ve son üçüncü seviyede zemine çarptığı anda maksimum hızla potansiyel enerjisi sıfır. En baştaki iki M G H'lık potansiyel enerjinin tamamı artık kinetik enerjiye dönüştü ve kinetik enerji iki M G H oldu. Gene sonuç olarak mekanik enerji korundu. Evren, uzay ve uzayda bulunan bütün madde ve enerji biçimlerini içeren bir bütündür. Evrenin enerjisi sabittir. Toplam enerjisi değişmez. Sadece enerjiler farklı formlara veya farklı türlere dönüşecektir. Ama tabii toplam enerjide bir değişim olmayacaktır. Bugün önemli bir konumuz verim. Verim bugün dünyamız için çok önemli. Çünkü verimin tam karşılığı tasarruf. Tasarruf ev araçların, ev aletlerinde, sokaktaki araçlarda, kullanılan sanayide tasarruflu olmak zorunluluğu meydana geldi artık. Çünkü enerji üretirken bir yandan da dünyayı yok etmekteyiz. Dünyanın yok olma hızını arttırmaktayız. O nedenle dünyaya daha az zarar vermek için daha verimli aletler üretmeye başladı bilim adamları. Ve özellikle elektrikli araçlar ve makinelerin maksimum verimle çalışması için bugün birçok firma, birçok Ar-Ge şirketi önemli paralar harcıyor ve verimi arttırmaya uğraşmaktalar. Bugün dünya için en önemli unsurdur. Verim nasıl hesaplanır? Verimi her zaman yüzde verim olarak hesaplayacağız. Verim alınan enerji bölü verilen enerji çarpı yüz veya farklı bir versiyonu, aynı formül ama farklı bir versiyonuyla yapılan iş bölü harcanan enerji çarpı yüz şeklinde verim hesaplanır. Verimi genel olarak yüzde verim olarak hesaplarız. Dünyada yaygın kullanımı bu şekildedir. Eskiden bildiğiniz gibi çok yaygın olarak kullanılan akkor lambalar vardı. Bu, bu filamanlı lambalar Kullandığı elektrik enerjisinin çok az bir kısmını ışığa çevirip çok büyük bir kısmını ısı enerjisine dönüştürmekteydi. Lambanın temel amacı aydınlatma olduğu için aydınlatmasından daha fazla ısıttığı görülüyordu. Bu nedenle artık günümüzde bu tür akkor lambalar kullanılmamakta, verimi çok düşük olduğu için. Yani yüz jüllük elektrik enerjisi harcayıp seksen jülünü ısıya, yirmi jülünü ışığa çevirebiliyordu. Bu lambanın o zaman verimi yüzde yirmi oluyordu. yüzde yirmi verim de şöyle bir verim tablomuzda, yani az verimin de altında Y'lerde, Z'lerde bir verime sahipti. Bilim adamları bugünkü çalışmalarıyla artık çok verimli makineler üretebiliyor. Hatta bunların yanına artı artı artılar koyarak verimlerini arttırma peşindeler. Tabii dünya üstünde eskiden birçok verim için uğraşılmış ama verimle uğraş-, uğraşırken de bazı yanlış deneyler veya yanlış makineler de icat edilmiş. Mesela Faraday motor ve icat etmeye çalışırken homopolar bir motor üretmiş. Bu homopolar motor görüldüğü üzere altta üç tane mıknatıs, onun üstünde de bir tane pil var. Bunu öğretmenler odasında çekmiştik. Manyetik alan etkisiyle üstüne yerleştirilen tel dönmekte. Fakat bu telin içinden geçen akım manyetik alan sayesinde dönüyor. Fakat herhangi bir mekanik enerjiye, bu enerjinin mekanik enerjiye dönüştürülmesi söz konusu olamamıştır Faraday tarafından ve başarısız bir motor olarak yıllar önce icat edilmiş ve orada kalmıştır. Verimi yüzde sıfırdır. Bu kullandığı enerjiyi herhangi bir mekanik enerjiye çeviremediği için. Fizik kuralları gereği yüzde yüz verimle çalışan bir araç yapmak çok istenmiştir ama başarılı olunamamıştır. Faraday'ın homo-, homopolar motorunda olduğu gibi yüzde sıfır verimle çalışan aletler de yapılmıştır. Ama yüzde yüz çalış, verimle çalışan bir alet yapılamamıştır. Eğer yapılsaydı onun ismi hazırdı ve hala da hazır. Buna devir daim makinesi denecekti. Belki önümüzdeki yıllar içinde böyle bir motor veya böyle bir sistem mümkün olabilecektir.